2022 aslında Covid'in etkisinden tamamen arınmayı umduğumuz bir yıl idi. Fakat ne yazık ki havacılık sektöründe çoğu izleyicilerimiz de belki farkındalar. Hala Covid etkisi tamamen sivil havacılıkta özellikle atlatılabilmiş değil. Bir tık altındayız Covid öncesi rakamların. O yüzden bizim için biraz hala daha tam zorluğu geçmiş değildi. Buna rağmen ciddi başarılar elde ettiğimizi söyleyebilirim. Öncelikle milli projeler bazılarında ihtiyaçlarına göre personel alımına ve büyümeye devam ettik. Özellikle milli projeler için. Ve 2022 yılı sonu itibariyle 3400 kişiye doğru yaklaştık ilk defa olarak şirket tarihimizde. Satışlarımız 2019 rakamlarına ulaşmasa da 375 milyon dolara kadar yaklaştı. İnşallah önümüzdeki yıl daha da iyi olacak. İnsan kaynaklarımız yaptığı güzel çalışmalarla, çalışanlarımızın destekleriyle ve memnuniyetleriyle uluslararası çeşitli organizasyonlardan, hem ulusal hem uluslararası organizasyonlardan onun üzerinde ödül aldık. Bunların bir kısmı gerçekten çok prestijli ödüller. Bir tanesini özellikle bahsedeyim. Global Business Excellence Awards diye bir ödül organizasyonu var. Bu uluslararası şirketlerin başvurduğu bir organizasyon. Buradan yaptığımız başvurularda yılın işvereni ödülünü aldık ki bu yani Türkiye genelinde kastetmiyoruz. Dünya genelinde Employer of the Year seçildik. Bu gerçekten bizim için güzel bir başarı insan kaynaklarımız için. Hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Daha önce zaten Türkiye'de de en iyi iş yeri Best Employer ödülleri almıştık. Takip eden izleyicilerimiz bilirler. Yerli ve milli motorlarımızda oradaki yaptığımız çalışmalarda da birkaç farklı dalda ciddi ilerleme kaydettik. Öncelikle Gökbey helikopterinin milli motoru olan TS1400 motorumuzda proje maksimum sürekli güç hisleri olan 1300 beygirin üstüne 1400 beygir olarak sürekli maksimum sürekli güç olarak 1400 beygirlik bir motor tasarlamıştık. Zaten 1400 beygire çıkmıştık yılın başında. Yıl içinde yaptığımız çalışmalarla bu motorumuzun gücünü 1572 beygire kadar çıkardık ki bu güç seviyesi de helikopterin acil durum kalkış senaryosunda aşırı yükle vesaire kalkması gerektiğinde yüklenerek kalktığında 2 dakika boyunca uygulayacağı güç seviyesidir ki biz bunu başardık. Hatta dakikalar 2 dakika değil, çok uzun süreler bu seviyelerde testlerimiz oldu. TS1400 motorumuzun olgunlaştırma testleri devam etti. Şu an itibariyle insanlı uçuşa hazır, olgunlaşmış son versiyon iki motorumuzun üretimini İki tane motorumuzun üretimini tamamladık. Bunların TAI'ye teslim edilmeden önce TAI'nin bizden istediği bazı pass-off testleri var. Bunların testleri şu anda devam etmekte. İnşallah Şubat ayına kadar bu testler yapılıp Şubat sonunda da bu motorlarımızı ilk insanlı Gökbey uçuşu için TAI'ye teslim etmiş olacağız. Bununla ilgili bu çalışmalar da devam etti. Pistonlu motorlarımızda daha önce geliştirdiğimiz PD170 motorumuzun 225 beygirlik PD222 versiyonunu geliştirdik. Bu motorumuzda 225 beygire çıktık. Hatta EASA CSI 440 testi var. Bir dayanıklılık testi EASA'nın istediği. Genellikle insanlı motorlara uygulanıyor aslında. İnsanlı uçuşlar için kullanılan motorlara uygulanıyor, özür dilerim. Ama biz İHA motorları da olsa, insansız da olsa gene de motorumuzun dayanıklılığını belgelemek, kayıt altına alabilmek için biz kendi motorlarımızda da bu zorlu dayanıklılık testlerini uyguluyoruz. Bu müjdeyi de buradan ilk defa vermiş olayım. PD222 motorumuzda EASA 440, CSI 440 dayanıklılık testlerini başarıyla tamamladı. Bu yüzlerce saat süren, motoru ciddi olarak zorlayan özel bir test grubu diyelim, grup halinde, bir paket halinde bu EASA testlerini başarıyla tamamlamanız gerekiyor uçuş sertifikası almak için. PD222 motorumuz da bunları başarıyla tamamladı. Çok şükür bu müjdeyi de vermiş olayım. Ayrıca PD170 motorumuzla Aksungur, TAI'nin üretmekte olduğu Aksungur İHA'mız ilk defa 30.000 feet seviyesinin üstüne çıktı. Tabii duymuşsunuzdur, Akıncı da 40.000 feet'e kadar, 40.000 feet seviyelerine kadar uçuş yaptı. Ama bu turboprop motorla, yani türbinli jet grubu motorla daha yüksek seviyelere çıkmak nispeten daha kolay. Ama pistonlu motorlarla bu seviyelerde uçmak bir dünya rekoru. Genellikle pistonlu motorlar 20 feet altı uçuşlarda. Şimdi İHA'larda 20 ile 25 bin feet arasında görev yapıyorlar. Dünyadaki var olan motorlar. İzleyicilerimiz de biliyorlardır. PD170 motorumuz dünyada sınıfında tek 40 bin feet'e kadar çıkabilen bir pistonlu motor. Hatta çift turbolu olarak da dünyada tek. İşte bu başarısını biz gerçek bir uçuşla Aksungur'un 30 bin feet'in üstüne çıkararak onu da belgelemiş ve taçlandırmış olduk bu sene itibariyle. Aksungur'daki deneme uçuşlarımız hala devam etmekte. Çok daha değişik şartlarda, yüzlerce değişik uçuş Durumunda, irtifasında vesaire test edilmeye devam ediyor. Seri imalatta Aksungur'da kullanılabilmesi için. Bu arada PD170 motorumuzun seri imalatı devam ediyor. Bu yıl içinde de seri imalat teslimatlarımız devam etti. Onları daha iyice belirtmeme gerek yok. Bu yıl içinde gerçekleştirdiğimiz yeni bir dönüm noktası da aslında TEI T701D motoru. Gerçi bu motorumuzu biz Genel Elektrik lisansı altında Türkiye'de üretiyoruz. Lisans altında üretim deyince bazen yorumlarda şeylerde görüyorum, konuşmalarda. Ya işte bu sadece montaj gibi algılanıyor, öyle bir şey değil. Bu motorun %50'den fazlasını bilfiil biz kendi tesislerimizde, yani Türkiye'de üretiyoruz. Zaten motorun %40'a kadar yakın kısmı aksesuarlardan oluşuyor. Dişli kutusu, yakıt pompası, yağ pompası, filtresi vesairesi, kabloları, bujisi. Yani biliyorsunuz yani bu %40'a yakını bunlardan oluşuyor ki bunları zaten bütün üreticiler dünyadaki bunları üreten, uluslararası üreten tedarikçi firmalardan alıp takıyorlar. Biz de aynı şeyi yaptık. Yapıyoruz yani lisanslı üretim olmasına rağmen. Bu motorda %50'nin üzerinde yerli ve Türkiye'de imalat gerçekleştiriyoruz. Buna sıcak, bazı kritik sıcak bölge, teknoloji gerektiren kritik sıcak bölge parçaları dahil. Örnek olarak motorun yanma odasını, ki çok teknolojik bir ve üretimi zor bir parçadır. Yanma odasını komple TEI olarak biz Eskişehir'de üretiyoruz. Ve bu T700 Sikorsky helikopterlerinin motorlarını Türkiye'de Genel Elektrik lisansı altında üretiyoruz. Bu izleyicilerimiz bilirler. 2018 yılında ilk motorumuzu üretmiştik. 2019'un başında seri imalata girdik. O zamandan beri de üretmeye devam ediyoruz. Bu yıl içinde 85 tane üretimi tamamladık. 84 tanesini de yakın zamanda en son grubu da yıl bitmeden TAİ'ye, TUSAŞ, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi'ne teslim ettik. Bu yıl içinde 84 tane, 84. motorumuza teslim ettik çok şükür. Buradaki güzel bir gelişme, bazen diyorlar hani yapıyorsunuz ediyorsunuz ama hiç uçuyor mu falan filan diye. Tamamen Türkiye'de üretilmiş ilk yerli kara şahinlerimiz, Sikorsky helikopterlerimiz bizim motorlarımızla uçtular. Hatta uçmanın ötesinde jandarma komutanlığımıza ilk helikopterlerimiz bu yıl içinde teslim edildi. Yani bizzat Türkiye'de TEI tarafından üretilmiş, büyük çoğunluğu bizzat bilfiil Türkiye'de üretilmiş bu T-700 helikopter motorlarında güç verdiği, bu motorların güç verdiği yerli kara şahinlerimiz jandarma komutanlığımıza yıl içinde teslim edildi. Uçuşlarını yaptılar defalarca. Artık göreve de bilfiil başlamış oldular. Envantere de girdiler yani.
Bu müjdeyi de verelim. Bu motorları biz T-700 Sikorsky'ler için ürettiğimiz T-700 motorlarından 236 adet toplamda üreteceğiz. Şu anda 85. motorumuzu ürettik. Üretimimiz devam edecek ve bunların bakımlarını da biz üstleniyoruz. Motorun sahibi biziz aslında. Lisans üretiyoruz ama bütün yükümlülüğü TEİ'de. Ve bunlar uçtuğu müddetçe 30 yıl boyunca da bunların bakım, onarım, bütün uçuş ve idamesini sorumlusu TEI olacak bu motorların. Bundan da büyük bir gurur ve sevinç duyuyoruz. Kendi uçurduğumuz Sikorsky'leri havada tutmak için kendi motorlarımızı çok şükür artık üretebiliyoruz. Bunun yanında takip eden izleyicilerimiz gene biliyorlardır. Bu yıl yaz ortasında Türk Silahlı Kuvvetler Güçlendirme Vakfımızın yönetim kurulu toplantısı fabrikamızda yapıldı. Onlara bir sürpriz olarak TF6000 motorumuzu ilk defa gösterdik. Tabii motorumuzun maketini gösterdik. Çünkü üretimi devam ediyor. Tasarımı bitti, üretim aşamasına girdi. Tabii ki bu da olgunlaştırma döngüleri olacak ama ilk tasarım ve ilk bitti, ilk üretime başlandı. Tabii binlerce parçadan oluşan büyük bir motor. Türkiye'nin en güçlü motoru diye o zaman da söylemiştik. TF6000 motoru. Bunun üretimi normalde 2,5-3 yıl sürer ama biz bunu bir yıla sığdırmak için elimizden geleni yapıyoruz. Şu an itibariyle de ciddi kısmını motorun üretmiş durumdayız. Nasip olursa önümüzdeki 3-4 ay içinde bütün parçaların üretimini tamamlayıp montajına başlamayı hedefliyoruz. İşte önümüzdeki yıl içinde de ilk çalıştığını inşallah sizlere duyurmak hedefimiz. TF6000'i TF6000 olarak bırakmadık. Biliyorsunuzdur. Sayın Cumhurbaşkanımızın katıldığı geçen ay, bu ay içinde hatta birkaç hafta önce katıldığı Türkiye İnovasyon Haftası'nda bir sürpriz daha yaptık. TF6000'in art yakıcıyla beraber bütünleştirilerek bir üst seviyeye çıkarılmış hali TF10000 motorumuzu da halkımıza tanıttık. Bu motorun da tasarımı ciddi bir noktaya geldi. Art yakıcı aslında TF6000 motorunu çekirdek olarak kullanıp onun arkasına ilave bir sistem ekleyerek, art yakıcı ekleyerek yeni bir motor türetmiş oluyoruz. Art yakıcılı bir TF10000 türetmiş oluyoruz. Bu da 10.000 libreye kadar itki verecek bir motorumuz. Bu motorlarımız inşallah, daha önce de sordular, asıl gayesi bu motorları geliştirmemizin Milli Muharip Uçağın motoru çok daha zor ve teknolojinin ucundaki bir motor. 5. nesil savaş uçaklarına güç veren, hatta Milli Muharip uçağımızı art yakıcı çalıştırmadan sadece motorun ana çekirdeğiyle süpersonik hızlara ulaştırabilecek bir motor. Bunun çalışmalarına da başladık. Ve TF6000 ve TF10000'i de Bu milli muharip uçağı motorunu tasarlarken karşılaşacağımız zorlukları görmek, onları daha küçük ölçekli bir motorda teknolojiyi test etmek ve analizlerimizi, tasarımlarımızı kalibre etmek için özellikle geliştirdik. Tabii ki bu TF 6000 ve 10.000 motorumuzda bir ara ürün olarak üst sınıftaki İHA'larda, işte Kızıl Elma'da benzer şekilde TAI'nin, TUSAŞ'ın geliştirmekte olduğu yeni bir İHA var, böyle ağır büyük, haberlere de düştüğü için söyleyebiliyorum. Anka 3 diye tanımlanıyor. Delta İHA var, radara gözükmez. O ona güç verecek. Ayrıca aynı motorun çekirdeğinden milli hızlı hücum botumuza 4 tanesi güç verecek inşallah. Onunla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Hatta bazı modifikasyonlarla aynı çekirdekten Atak 2 helikopterine 3000 ve 3500 beygir sınıfında güç verecek bir de helikopter motoru türetme hedefimiz var bu motordan. Yani bu Milli Muharip Uçağa doğru giderken yaptığımız ara üründen de devletimizin başka ihtiyaçlarını görecek motorlar inşallah türetiyor olacağız. Yıl içinde ayrıca yaptığımız diğer faaliyetlerde ciddi işbirliklerine imza attık. En önemlisi tabii havacılık motorları, jet motorları aynı zamanda bunların türevleri biraz önce bahsettiğim gibi gemilerde kullanılıyor. Hatta doğalgaz kompresörlü olarak doğalgaz hatlarında kullanılıyor. Elektrik üretiminde kullanılıyor. Bunlar ciddi güç üretiyor. Binlerce beygir güç üretiyorlar çünkü. BOTAŞ'la yeni bir anlaşma yaptık 2022'de. BOTAŞ'ın mevcut doğalgaz hatlarında kullandığı aeroderivatif dediğimiz uçak motorundan türetilmiş gaz türbinli kompresörlerin bakımları ile ilgili ilk kontratımızı imzaladık. İlk kompresörü getirdik. Doğalgaz kompresörünü, gaz türbini kompresörüyle çalışan gaz türbinini özellikle bunun getirdik. Bunun bakımını şu anda yapmaktayız. Bu da bizim için yeni bir alan. Yani havacılıktan artık bunların yerdeki uygulamalarına doğru da bir geçiş zaten bahsediyorduk ve bunu da bilfiil uygulamış olduk. Burada BOTAŞ'ın bize gösterdiği güven, beraber çalışmak konusunda yaklaşımları ve destekleri için ayrıca teşekkür ediyoruz. İnşallah bu konuda onlara ciddi destek vereceğiz. Yani sadece fiyat açısından değil, bu desteği, hizmeti daha önce yurt dışından alıyorlardı. Hem fiyat açısından hem de hızlı destek verebilme açısından Türkiye'de yerleşik olmamız ve bu teknolojiye sahip olmamız sebebiyle boru hatlarımızın artık aeroderivatif gaz türbinli kompresörlerinin bakımlarını hızlı bir şekilde yapıp derhal hızlı bir şekilde BOTAŞ'a teslim etme imkanımız olacak inşallah. Bunun dışında 45 kadar değişik Ar-Ge projesi yürütüyoruz ve bu sayıyla ve bunlara harcadığımız paralarla ki bir kısmını, ciddi bir kısmını, yani her ne kadar Savunma Sanayi Başkanlığımızın destekleri de var tabii ki. TÜBİTAK'tan aldığımız destekler var. Sağ olsunlar. Ciddi destekler veriyorlar. Bunların dışında biz kendi bütçemizden de ciddi Ar-Ge'ye para ayırıyoruz. Bu 45 tane değişik irili ufaklı Ar-Ge projemiz var. Bu projelerimizle Türkiye genelinde 6. sıraya yükseldik Ar-Ge harcamalarında ki bu Türkiye'deki bütün şirketlerin içinde ciddi bir rakam olduğunu söyleyebilirim. Bizim açımızdan da sevindirici bir rakam. Yeni olarak söyleyebileceğim üniversitelerle değişik işbirliklerimiz var. Bu yılın içinde Sabancı Üniversitesi ile beraber Sabancı Üniversitesi'nin İstanbul Teknopark'ta bir teknoloji üssü var orada. Onlarla beraber ilk defa olarak Türkiye'de bir uçak motorunun, TF6000 motorunun fan casing dediğimiz girişteki fanının muhafazasını komple kompozitten yapmak için bir Ar-Ge projesini başlattık. Bu konudaki işbirliğinde Sabancı Üniversitesi rektörümüzle beraber bu yıl içinde imzaladık. O da bu yıl içindeki yeniliklerden biri. Bakım onarım vesaire kısmında jandarma, sadece jandarma değil galiba, Hava Kuvvet, Silahlı Kuvvetlerin değişik birimlerinde de kullanılıyor. Cougar helikopterlerinin, Makila 1A1 helikopter motorlarının bakımlarının tamamen Türkiye'de ve bizim tarafımızdan yapılması hususunda askeri fabrikalarla bir sözleşme imzaladık. Ve ilk 3 motorumuzu bakımları bitti. <clears throat> Bunları da teslim etmek üzereyiz aslında. Bu yıl içinde teslim etmeyi hedefliyorduk ama birkaç haftalık bir sarkma oldu. <clears throat> Önümüzdeki yılın ilk aylarında, ilk ayı içinde inşallah bu ilk motorlarımızı teslim edeceğiz. Cougar helikopterlerinin bakımını yaptığımız motorları teslim edeceğiz inşallah. LM2500'lerle ilgili Genel Elektrik'le ciddi çalışmalarımız devam ediyor. Son noktaya geldi. LM2500'ler bilmeyen izleyicilerimiz için bunlar Milgem'e güç veren aeroderivatif, yani uçak motorundan türetilmiş gemi motorları 2500 serisi. Bunların bakımlarını tamamen Türkiye'de ve TEI tarafından yapılması için daha önce Milgem motorlarımız, milli gemilerimizin motorlarının bakımları ne yazık ki Türkiye'de yapılamıyor idi. Yurt dışına gönderiliyordu. Yurt dışında çok uzak yerlerde bile yapılanlar oldu. Hatta Yeni Zelanda'daki bir bakım merkezine kadar Türkiye'deki bazı motorlar gitmek zorunda kaldılar bakım için. Çünkü çok vakit alıyor. İşte dünyada 3-5 tane bakım merkezi var. Bunlar da en hızlı nerede yapılabiliyor bakılıyor. Yeni Zelanda'ya kadar motor gönderdik yani Türkiye'den ne yazık ki. Ama inşallah Geldiğimiz son aşamada Genel Elektrik'te bütün anlaşmalarımızı tamamladık. Şu anda da Savunma Sanayi Başkanlığımızda Sanayileşme Dairesi'nde son onayları bekliyor anlaşmamız. Bunun da tamamlanmasını mütakip son detayların çalışılarak artık milli gemilerimizin, milgemlerimizin gemi motorlarını Türkiye'de bakım onarımlarını komple artık yapabiliyor olacağız inşallah. Parça imalatı kısmında dünya genelinde daha önce de belirttiğimiz gibi 45-50 kadar değişik motora aktif olarak 1500-2000 civarında parçayı fiilen üretiyor durumdayız şu anda. Bunlar içinde 2022'de özellikle vurgulamak istediğim kazanımlardan bir kısmı örnek olarak hepimizin uçtuğu, bindiği Airbus 320 ve Boeing 737'lere güç veren LEAP motorunun malumunuz daha önce defalarca söyledim. Dünyadaki en büyük tedarikçi konumundayız. Bu motorların kompresör tarafında özel bir blisk parçası var. Yüksek teknoloji gerektiren, dünyada çok fazla sayıda yerde üretilemiyor. Biz bunları seri imalat olarak üretiyoruz. Bu parçalarda 10.000. Parçamızı 2022 içinde başarıyla teslim ettik. O da bizim için bir dönüm noktasıydı. Çok hızlı bir şekilde ve hatasız bir şekilde bunların üretimine çok şükür devam ediyoruz. Ayrıca parça imalatında ilk defa olarak milli parçalarımızın, yani milli motorlarımızın kendi milli geliştirip tasarlayıp geliştirdiğimiz motorlarımızın parçaları, atölye saatleri, atölyedeki toplam uluslararası motorlara ürettiğimiz parçaların saatlerine göre ciddi bir artış gösterdi. Yüzde olarak hala küçük ama önceki yıllara göre 2-3 kat bir artış, birden bir sıçrama gösterdi 2022 yılında. Bu katlanarak büyüyecek İnşallah. Bizim kendi motorlarımız seri imalata girdikçe ne bileyim TS1400, inşallah TF6000 vesaire, bunlar milli motorlarımızla ilgili bizim atölyemizdeki üretim saatleri de inşallah katlanarak gidecek. Kalite konusunda güzel bir başarı yakaladık. Aslında TEI havacılık sektöründe kalite ve sertifikasyonlar konusunda Türkiye'de önemli bir yerde. Kendi sertifikalı personelleri olmasından ötesinde Türkiye'de bu sektördeki irili ufaklı birçok firmanın sertifikasyon almasına ciddi destek veriyoruz. Onların bir kısmının eğitimini, havacılık sertifikasyonu eğitimlerini bizim sertifikalı personellerimiz veriyor. Bu konuda TAI ve diğer havacılık sektöründeki THY Teknik vesaire gibi firmalarımızla beraber çalışarak Artık Türkiye'de AS 9100 belgesini Türkiye içinde kendimiz, yani burada oluşturulan bir yapı üzerinden artık firmalarımıza verebiliyor olacağız ki bu büyük bir başarı. Daha önce hep yurt dışından almak gerekiyordu bu sertifikaları. Bunun yanında yeni bir kalite sertifikası ihtiyacı ortaya çıktı. Havacılık motorları sektöründe çalışan büyük firmalar bir araya gelerek bazı firmalara özgün irili ufaklı üretim sistemleriyle ilgili sertifikaları tek gruplar, belli gruplar altında toplayarak bunlara özel bir sertifikasyon sınıfı oluşturdular. Hep beraber birleşerek yeni sertifikasyon ve standartizasyona gittiler. Bu da AS 13100 kalite belgesi olarak yeni devreye giriyor. Dünya genelinde bu yeni kalite standardı ilk defa hazırlanıyor. Ve bu yıl içinde biz de hazırlıklarımızı tamamladık. Şu an itibariyle önümüzdeki yıldan itibaren devreye giriyor. 2023'ten itibaren, başından itibaren şu an itibariyle dünyada bu kalite belgesini almaya hazırlıklarını tamamlamış birinci şirketiz diyebilirim. İnşallah ilk belgemizi aldığımız zaman bunu da anons edeceğim. Yani dünyada birinciyiz bu konuda da, bu kalite belgesini almak konusunda. Genel olarak bütün bunları saydığımda 2022 yılı aslında gerçekten güzel bir başarılarla dolu bir yılımız oldu. İnşallah bu başarımızı 2023 yılında da devam ettirmeyi umuyoruz. Ve bu başarılarda katkısı bulunan bütün TEI personelimize, en tepesindeki genel müdür yardımcılarımdan en alttaki bize çay hizmeti veren arkadaşlarımıza kadar bütün arkadaşlarımıza, mühendisi, teknisyeni, lideri, müdürü hepsine tek tek teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten güzel bir iş, ekip olarak güzel bir iş çıkardık. Hepsinin ellerine sağlık. Bize de bu fırsatı tanıdığınız için size de teşekkür ediyorum. Sağ olun.